Sağ olun.
Cemaatimiz benden oturalım. Herkes
Arkadaşlarım cömertler, şey yapıyor.
yapacak. Oturalım. Oturalım.
Burada kimse razı olmaz. Biz de
Evet, hanımlar sükunet sağlayalım lütfen. Hanım cemaatimiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din, kıymetli Müslümanlar, Allah Teala ziyaretimizi makbul eylesin inşallah. Yarın Kadir Gecesi. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde arayın buyuruyor. Bilemeyiz, belki de bugün Kadir Gecesi. Her geceyi Kadir bil, her geleni hızlı bil demiş ya. O yüzden biz hüsnü niyet ile olalım inşallah. Belki de bugün Kadir Gecesi. Ziyaretimiz geçen sene de yaptık. Aslında ben normalde geçen sene ziyaret yaptırdığımız camilere yaptırmayacaktım ama hocam benim zayıf noktamdan yakaladı. Dedi ki hocam geçen sene cemaati beklettiydik. Bu sene de beklediniz mi bilmiyorum. Çok beklemediniz değil mi? İnan bu sefer kabahat hocamın. Park yeri ayarlamamış. Park yerini bu tarafa park etmiş. Ondan dolayı biraz da ondan geciktik. Hocam geçen sene cemaatimizi beklettiydik. Ona istinaden bu sene de camimize inşallah emanetleri getirelim. O hatayı bir telafi edelim dedi. Dedik biz de tabii olur hocam inşallah dedik. Hocamı kırmadık. Allah Teala ondan da sizden de tabii bu emanetlerin muhafızı olan, daha doğrusu emanetçisi olan Erol abiden de hepinizden de Allah razı olsun. Erol abi gelebilir. Yani bu mukaddes emanetlerin emanetçisi. Şentepe'de başka bir programa katılacak. Gelebilirim dedi. O da gelebilir. Allah Teala hepinizden razı olsun inşallah. Ziyaretimizi makbul eylesin.
Amin.
Bizim hiçbir şekilde maddi beklentimiz yoktur. Allah rızası için bu işi yapıyoruz. 2 senedir bu işi yapıyoruz. Binlerce insanlara, binlerce Müslümanlara ulaştık. Allah'ımıza hamdolsun. Rabbim bizlere bu görevi, bu şerefli görevi ikram eyledi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetkarıyız. Sizin gibi dostlara bunu ulaştırmaya Rabbim bizleri vesile kıldı, aracı kıldı. Sizler gibi kıymetli dostlarımızdan dua almamız bizim ücretimizdir. Bizim hiçbir şekilde maddi beklentimiz yoktur biliyorsunuz.
Allah razı olsun.
Sizlerin Allah razı olsun demeniz yeterli.
Allah razı olsun.
Ama duyamadım.
Allah razı olsun.
Bundan büyük daha mükafat, ücret olabilir mi? Olamaz. Allah sizden de razı olsun. Rabbim bu toplanışımızı yarın ahirette de Efendimizin yanı başında toplanmamıza vesile eylesin inşallah. Şimdi kıymetli dostlar,
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, mutfağımıza, evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım dostlarım. Benim biraz dışarıda işlerim vardı. Onları hallettim. Geldim arkadaşlar. O sırada annem yemekleri yapmış bile, hazırlamış.
Şey işte koydum ben.
Neler hazırlıyorsun bakalım anne?
Bugün fasulye çorbası.
Bakın şöyle fasulye çorbamız var.
Önümüzde fasulye çorbası.
Benim en çok sevdiğim çorbalardan.
Ondan sonra patlıcan yemeği pişireceğim. Mercimekli bulgur pilavı. Ondan sonra bir de kapya biber dolması
Kapya biber dolması bakın burada da pişiyor şöyle.
pişiyordu. Koydum pişiyor.
Bakın kor oldu. Oo, iyi fasulye çorbası, kapya biber dolması, patlıcan yemeği.
Evet. Evde koymuştum şeyini de biberleri.
Mercimekli pilav mı yapacağım?
Açık bir kendime şey yapacağım.
Şey var ya, kapya biber dolması.
Olsun, siz onu yersiniz. Sen pilav yemiyorsunuz ya.
Ha, onun için tamam.
Biz yeriz.
İyi pat.
Ha, şu mercimekli yeşil mercimek.
Oo, ne güzel.
Bulgur pilavı. Bu kompostu kaynattım da akşama.
Bakalım bir babam da telefonla konuşuyor herhalde.
Koydum.
Oo, taze, bu da kaynamış. Allah Allah.
Bunu da koydum da gece dedim şey olsun. Olsun.
Ben de ekmek aldım geldim gelirken yufka aldım, su aldım arkadaşlar.
Gece dedim bu şeyde bir şey yapalım, börek yapalım.
Börek, o geceye de börek var.
Yufkadan, evet. Zaten bitti, şurada iki gecemiz kaldı.
Son geceler, doğru.
Evet, artık bitti.
Son geceler.
Evet.
Kandiliniz mübarek olsun sevgili dostlarım. Bu arada bu kaydımızı da bugün çekip yayınlayacağız hemen. Kandiliniz mübarek olsun. Kandile özel çektik.
Allah'ım herkese kandili mübarek olsun, Kadir gecemiz mübarek olsun. Bütün Müslüman alemlerin ya Resulallah. Kimin ne dileği varsa, kimin ne sıkıntısı varsa dileklerini kabul etsin, sıkıntılarını gidersin.
Amin.
İçinde bizlerin de sıkıntılarımızı gidersin.
Herkesin
Herkesin Allah'ım yarabbim. Allah gelen yıllara da güzelce şöyle cümlemizi eriştirsin tekrar göstersin.
güzel, sağlıklı, huzurlu yıllara erdirmeyi nasip etsin.
Sağlıklı, evet. Amin, amin inşallah. Allah'ım hayırlısıyla ya Rabbil Alemin.
Bugün normalde dediğim gibi videomuz yoktu ama bu şekilde sizlere bir kandil videosu çekelim.
Bitti artık.
Kandilinizi kutlayalım dedik arkadaşlar.
Evet, evet.
Artık Ramazan'ı bitiriyoruz. Bu kandille Ramazan'ı uğurlayacağız.
Kandili mübarek olsun. Bitti artık. Arife'ye girdik.
Aynen.
Giriyoruz artık yani Arife. Arife diyelim artık.
Arife'nin yalancı Arife yarın.
Ya öyle derlerdi rahmetli babaannengiller de derdi ya.
Ha.
Yalancı Arife'ye girdik derler.
Onlar da mı öyle derdi?
Ya onlar da öyle derdi.
Ha. Bizim bir arkadaş derdi, ben oradan bilirdim.
Olur. Siz küçükken çocukları giydirirlerdi. Bayram geliyor diye. Köyde.
Ya, biz de bu sene bayramlıklarımızı aldık. Biz de giyineceğiz. <laughs>
Biz de aldık Allah'ım.
<laughs> Allah bu sene bayramlıklarımızı aldık sevgili dostlar.
Hayırlısından ya Rabbim. Allah'ım güle güle yedirmeyi nasip etsin. Giydirmeyi nasip etsin.
Amin. Böyle bu son kandille işte Ramazan'ı artık uğurluyoruz.
Ya. Camimize, teravihimize de sakalı şerif geliyor. Peygamber Efendimizin sakalı, hırkası hepsi. Gelecek nasip olsa bana onlar da görmeyi nasip etsin bize.
İnşallah bakalım Merve arıyor arkadaşlar. Ben bir durdurayım videomuzu. Evet şöyle patlıcanlarımızı da koyduk bakın. Patlıcan yemeğimiz şöyle. Şurada fasulye çorbamız. Allah'ım şu güzel lezzete bir bakın arkadaşlar. Kapya biber dolmamız da burada pişiyor. Sevgili dostlarım. Böyle bizde yemekler bu şekilde arkadaşlar. Bugün canlı canlı anlık çekiyorum sizlere. Akşama inşallah bir sıkıntı çıkmazsa paylaşacağım sevgili dostlar. Şöyle. Bunu da budadım da keşke budamasaydım mıydım bilemedim. Yani sanki böyle şey gibi kaldı. Küçük dal gibi kaldı. Baksanıza. <laughs> Şuraları şöyle sarkıyordu bu gibi. Kurudu. Şuraları kurumuştu hep. Dedim bir şey yapayım ama bak patlıyor. Bak şuralardan hep patlıyor. Böyle. Kulakları çınlasın. Şimdi izleyecek videomuzu. Bu çiçeklerin benim bunların her renginden vardı arkadaşlar. Ben bu köye bayramda mı gittim? Yok. Ne zaman? Yazın geçen yaz işte bir köye gittiğimde bunlar susuz kalmış, kurumuş. Kulakları çınlasın. Şengül abla da dedi ki Mehmet dedi yoğurt suyu koy dedi. Ilık yoğurt suyu dedi. Dök dedi. Bu da ölüyordu. Bunu bu şekilde kurtardım o yoğurt suyuyla ama diğerlerini kurtaramadım. Bu da bu şekilde kaldı. Yoksa bunun sarısı, turuncusu, rengarenk vardı. Bir farklı moru vardı, kırmızısı. Çok güzel almıştım geçen sene özenerek de şey olmadı. İşte kurtaramadık onları. Bu ikisini ama yoğurt suyuyla kurtardım ben arkadaşlar. Şu da şöyle tomurcuk veriyor bakın. Bunlar da açacak inşallah. Şu da Yelizciğimin 2 sene önceydi herhalde. Doğum gününde gönderdiği bir çiçekti de. Bu böyle kaldı. Ne öldü ne büyüdü arkadaşlar. Bu şekilde annemgil de telefonlarla konuşuyor. Telefonda biz de böyle devam ediyoruz çekimlerimizi. Annem dediğim gibi yufka aldırdıydı bakalım. Börek yapacak herhalde sahura. Börek yapacağım dedi. Haydi bakalım böyle devam edelim. Evet çorbamız pişti. Altını kapattık. Bakın üzerine de yağını gezdirdik şöyle arkadaşlar. Naneli, tereyağlı bir yağ yaktık. Onu gezdirdik arkadaşlarım. Burada patlıcan yemeğimiz oluyor. Bulgur pilavımızı da şey yapıyoruz. Annem mercimekli bulgur pilavı yapacak.
Mercimekli bulgur pilavı.
Oldu herhalde ya.
Ha?
Şu oldu herhalde. Patlıcan çabuk oldu zaten. Şey fırınlamıştım ben bunu.
Annem dolapları bitiriyor artık.
Böyle ne yapalım?
Açıldı değil mi bayağı yer?
Açıldı açıldı. Bayağı yer açıldı hem de.
Dolaplarımız yaza hazır arkadaşlar. <laughs> Vallahi onlar hazır.
Tamam. Var yine ya. Yine. Ne yapalım? Bitireceğiz artık bunları. Hı. Bu da oldu. Çok az bir şey de benim pilav bir şey.
Mercimekli pilavımızın şöyle mercimeklerini de ekledik arkadaşlar. Bu şekilde bu da mercimekli bulgur pilavı.
Suyunu çeksin.
Suyunu çektikten sonra altında kapatacağız arkadaşlar. Bizde iftar menüleri bugün bu şekilde bakın. Vallahi böyle. Evet, yemeklerimiz pişti arkadaşlar. Şöyle. Annem tabağa alıyor. Ha? Kapya biber dolması.
Ağzım koymuştum.
Şöyle biberlerimiz.
Açık kendine gelsin ezana kadar. Sıcak.
Sıcak. Kapya biber dolması. Fasulye çorbası. Sizin menülerde neler var bugün bakalım arkadaşlar. Böyle. Şurada patlıcan yemeğimiz var. Mercimekli bulgur pilavımız var.
Oh, pilavım da nasıl güzel oldu. Yeme de yanında yat oldu bak. Sen yemezsen yeme.
Hadi bakalım.
Biz yeriz.
He, sizlere afiyet olsun.
Soğusun.
Böyle. Şöyle. Kapya biberler kırmızı kırmızı vallahi güzel görünüyor hakikaten.
Evet.
Yoğurt çıkaracak annem. Daha 10 dakika, 10, 12-13 dakika var herhalde daha.
Olsun. Azıcık şeyini alsın dedim hani. İçini alsın, çeksin. Soğusun biraz da. Çok kaynar kaynar da. Yenmez.
Havalar iyi. Çocuklar da hep dışarıda. Oynuyorlar dışarıdalar.
Dışarıda da değişik bir koku var.
Ama nemli gibi de.
Yok yok, öyle değil. Ya mangal değil de çok farklı bir koku var.
Mangal demedim, ağır dedim. Nemli nemli.
Ha.
Yağdı yağacak gibi yağmıyor.
Sitede biri balkonda mangal yapmış. Değişik bir koku var böyle. Yoğurdumuz da hazır. Bayram geliyor bayram.
Bayramlar geliyor.
Bayramlar, seyranlar geliyor bakalım.
Bayram diye bir türkü var ya.
Bayram benim neyimi?
Ana yok, baba yok. Önceden bir giderdik ana baba memleketine, o da yok. Heyecan olurdu.
Değil mi? Bolu'ya giderdik.
Köye gitme heyecanımız olurdu. Hiç o da yok. Bitti artık. Hiçbir şey kalmadı. Ana baba gidince işte her şey bitiyor. Kardeş kardeşe bile hiç şey yapmıyor. Gelse de umrunda olmuyor, gelmese de umrunda olmuyor. Bacılar.
Öyle. Bu zamanda öyle. Ya da bizler de böyle. Bilemeyiz.
Ne bileyim. Yani bir ana yerine koyamıyorlar yani. O erkek çocukları. Analar gidince bacılarını yani böyle bir şey yapamıyorlar.
Farklı oluyor. Tabii annenin yerini şey yapar mı? Tutar mı?
Ne olsun, o da yani bacı yani sonuçta. Ana gibi arayacaksın aslında. Ana yerine koyup aranması lazım ama bizimkilerde öyle bir adet olmadıkları için.
Öyle işte. Evet, başkalarında iyi şey yapıyorlar da.
Bizimkilerde öyle bir adet yok. Bir tane bacımız var. Bir arayalım, bir soralım, ne yapalım, ne edelim demiyorlar. Ne yapacağım?
Aman. Hayırlısı olsun, boş ver.
Boş veriyoruz zaten. Onlar da bilecekler.
Aynen.
Onlar da çoluk çocuğu var yani.
Aynen öyle. Onlar da aynısını yaşayacak.
Evlenecek, çıkacaklar.
Aramıyorlar, sormuyorlar diye de şey mi yapacağız?
Yani.
Kimse
Ne olsun, yine de insan istiyor yani.
ne istiyor da ne yapacaksın aramayanı da? Hiç zorla mı aratacaksın?
Aramayanı zorla mı aratacağız desene.
Ya da sen mi arayacaksın? Ne gerek? Ne gerek öyle şeylere?
Bayramdan bayrama. Ne yaptın, ne ediyorsun, iyi misin? Tamam, bitti. Başka arayan soran olmuyor.
Ya o insanın içindeki istemeyle alakalı işte. Demek ki istemiyorlar yani.
Herhalde.
O yüzden kafaya da takmaya da hiç gerek yok böyle şeylere ama hiç umurum olmaz.
Yok canım, ne takacağım ya.
İster ararlar, ister sorarlar.
Tabii. Evet.
Ben kendim bilirim. Allah. Mis gibi köyüme giderim, kapımı açarım. Gelen gelir, gelmeyen gelmez ama. Vallahi bahçem yeter. Balkonum yeter. Bir kahve, bir çay, balkonda otur. Oh mis. Vallahi. Öyle düşünen takipçilerim de vardır tabii.
Nasıl düşünen?
Yani bir evim var yeter bana diye. Kimdi? Biri diyordu ya onu. Eşref dedem mi derdi? Bura bana yeter diye.
Rahmetli babam öyle dedi. Aman dedim. Herkesin kapısının önünden benim kapım daha güzel, daha iyi derdi.
Değil mi? Aynı o gibi konuştum ben de.
Bir yere göndermezdi hiç. Kapıdan bir yere çıkartmazdı bizi.
Aman işte.
Allah'ım.
Aynı o gibi işte bak ben de dedim. Evimiz yeter, bahçemiz yeter aman.
Öyle canım.
Allah'a.
Gelene kapımız açık buyursun gelsin her.
Yaparım kahvemi, otururum balkonda. Canım mı sıkıldı inerim aşağıya, yakarım semaverimi. Oh bahçemde ne güzel işte. Boş versene. Olsun da insanın kendi evi olsun, kendi bahçesi olsun.
Tabii canım, Allah'ım herkese versin, herkese nasip etsin.
Amin. İsteyen herkese nasip etsin.
Tabii ne isteyenler var, ev, köyü. Köyü var ama ev olmayınca ne yapacak?
Gelip gidemiyorlar, şey yapamıyorlar.
Gidemiyor yere. Yani.
Kimsenin evinde kalıp edilmiyor da.
Kime gitmeyecek? Hele bu zamanda.
Kaç gün, aynen. Kaç gün kalacağım bir de? Bayram 3 gün birinde mi kalacaksın?
Bu zamanda hele hiç kimse kimseyi kabul etmiyor.
Olmaz.
Misafirliği bırak, kardeşi kabul eden yok. Anayı babayı kabul edenler yok. Ama sen de. Allah'ım herkesin kendinin anahtarı olsun. Girecek kapısı olsun herkesin şu mübarek gecelerde herkesin.
Amin. Amin. Allah elinde tuttuğu bir anahtar nasip etsin herkese.
Tabii canım, tabii.
İsteyen herkese.
Biz de eski evde otururken deden halangiller de kalırdı. Beklerdik anahtar versin de eve girelim diye. Yani Allah'ım çok şükür verdi evimizde.
Ne güzel Allah da nasip etti. Bir evimiz oldu bak.
Evet.
Bir değil iki evimiz oldu. İki katlı. Allah'a bin şükür ya Rabbime şu gün.
Herkese nasip etsin.
Şükürler olsun. Gidince güzelce açıyoruz. Tertemiz. Oturuyoruz. Vallahi arkadaşlar iyi oluyor. Eski videolarımızda, eski evimizde var. İzlemek isteyenler, görmek isteyenler eski vloglarda var arkadaşlar. Ondan dolayı şimdi aç kapını gir.
Aman çorbalarımızı koysan daha var herhalde.
Daha var. Kaç dakika var bakalım.
Yunus Emre gelmedi.
5, 6, 6, 15 geçe olsa 5, 8, 9 dakika var daha.
Fasulye çorbası. Oo, mis gibi.
İyi olmuş. Bak bunu koyunca şey yapmıyor.
Aynı.
Patlatmıyor.
Evet, çorbalarımızı da doldurmadan arkadaşlar, dünkü gözlememiz hakkında da hemen <laughs> söyleyeyim sizlere. Dünkü gözlememiz bizim çikolatalıydı. Çikolata sos döktük arkadaşlar. İlknur ablaydı herhalde şeyle pekmezli diyen olmuş. Ondan sonra şey bilen ama Şükran abla oldu. Çikolatalı olduğunu bilen Şükran abla oldu. Dünkü gözlememiz dediğim gibi arkadaşlar çikolatalıydı. Bir denedik. Hamurumuz tuzlu olduğu için ama çikolatayla fazla hoş olmadı. Ama hamur tuzsuz olsaydı çikolatayla güzel bir gözleme olurdu. Buradan Şükran ablayı da tebrik ederim. Bildin. Şükran abla, sen bildin. Haydi bakalım. <laughs> Evet, ezanımıza son bir dakika kaldı. Biz şöyle çorbalarımızı falan doldurduk arkadaşlar. Haydi bizlere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Allah'a emanet, hoşça kalın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Böyle kapatalım bugün videomuzu. Kandiliniz tekrardan mübarek olsun arkadaşlar.
Herkesin kandili mübarek olsun. İyi akşamlar olsun.
Hayırlı akşamlar bakalım.